Galatasaray'ın Avrupa serüvenine baktığımızda karşımıza hep aynı takım çıkıyor: Monaco. Gelin şimdi 3 farklı döneme yayılan 3 kritik maça bakalım ve bu rekabetin Galatasaray için ne ifade ettiğini birlikte çözelim. Bu sadece bir futbol hikayesi değil, çok daha fazlası. Peki, bu bölümde neler konuşacağız? Önce bu rekabetin köklerine bir inelim. Sonra 1988'e gidiyoruz, o efsane zafere. Oradan 2000 yılındaki o inanılmaz gerilime atlayacağız ve en sonunda da günümüze gelip acı gerçeklerle yüzleşeceğiz. Ve tüm bunların sonunda o büyük soruyu soracağız. Yahu ne değişti de bu hale geldik? Evet, başlıyoruz ama baştan söyleyeyim, bu sadece 3 maçlık bir analiz değil. Bu Galatasaray'ın Avrupa'daki yolculuğunda Monaco'nun aslında kulübe nasıl bir ayna tuttuğunun, kendini nasıl sorgulattığının hikayesi. Şimdi zamanda geriye gidiyoruz. Yıl 1988. Türk futbolunun kaderini değiştirecek o unutulmaz zaferin ilk adımlarının atıldığı anlardayız. Bakın, bu cümle aslında her şeyi anlatıyor. O başarı basit bir tur atlama meselesi değildi. Düşünsenize, Türk futbolunun tam 30 senedir Avrupa'da yaşadığı o büyük hasrete son veren resmen bir devrim niteliğindeydi. Peki rakip kimdi? O zamanlar başında efsane Arsene Wenger'in olduğu 9 tane milli oyuncuya sahip dev bir Monaco. Diğer yandaysa Avrupa'da ben de varım demeye çalışan hırs dolu bir Galatasaray. Yani kağıt üstünde şansımız pek yok gibiydi. Ama biliyorsunuz o yeşil sahada kağıtlar pek bir işe yaramaz. Ve işte o mucizenin gerçekleşme anları. Önce gidiyorsun Monaco'ya. Deplasmanda Tanju'nun golüyle 1-0 kazanıyorsun. Tam bir şok. Sonra rövanş maçı Köln'de. Neden Köln? Çünkü on binlerce gurbetçimiz orada. O inanılmaz atmosferde alınan bir birlik beraberlik ve sonuç Galatasaray tarihinde ilk kez yarı finalde. Bu sadece bir takımın zaferi değil, bütün bir ülkenin ayağa kalkışıydı adeta. Şimdi zamanda ileri sarıyoruz. Yıl 2000. Artık sahada bambaşka bir Galatasaray var. O çekingen takım gitmiş, yerine Avrupa'nın zirvesine çıkmış, UEFA Kupası şampiyonu bir dev gelmiş. Ve Monaco ile oynanan o maç, yani tam bir kaos, deha ve dram filmi gibiydi. O gece Ali Sami Yen'de olanları hatırlayanlar bilir, resmen akıl tutulmasıydı. Maça bir başlıyoruz, fırtına gibiyiz. Jardel, Hagi'nin o füzesi, bir bakmışız 2-0 öndeyiz. Her şey harika. Sonra Monaco bir geri döndü, skoru 2-2'ye getirdi. Yetmezmiş gibi takımın beyni Hagi kırmızı kart gördü. İşte o an herkes tamam bu iş bitti dedi. Ama o takımın ruhunda pes etmek diye bir şey yoktu.
Ve tabii ki o gecenin merkezinde tek bir adam vardı. Gheorghe Hagi. Yani bir oyuncu bir maça nasıl bu kadar damga vurabilir? Önce o akıllara ziyan gol. Resmen fizik kurallarına aykırı bir vuruş. Tam bir deha. Sonra o anlamsız dirsek ve kırmızı kart. Bir anda kahramanken kötü adam oluverdi. Hagi o maçın kendisiydi adeta. Cenneti de yaşattı, cehennemi de. Bu galibiyetin anlamı sadece 3 puan değildi, çok daha fazlasıydı. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ne hep kötü başlama gibi bir laneti vardı. İşte o gece 10 kişiyle kazanılan o zafer o laneti kırdı ve kulüp için yepyeni bir sayfa açtı. Ve geldik günümüze. Zaman makinesi bizi bugüne getirdi. Yine bir Monaco maçı. Ama bu kez anlatacağımız hikaye ne yazık ki bir zafer hikayesi değil. Aksine keşkelerle dolu, can sıkan bir gece. Maçın hikayesi gerçekten inanılır gibi değil. Sanki birisi bir maç nasıl şanssızlıklarla kaybedilir diye bir senaryo yazmış. İlk yarıda basıyorsun, goller kaçıyor, topun direkten dönüyor. İkinci yarıda kalecin Uğurcan penaltı kurtarıyor, kahraman oluyor. Ama o penaltıyı kurtarırken sakatlanıp oyundan çıkıyor ve hemen ardından yediğin bir korner golüyle maçı kaybediyorsun. Yani umutların adım adım nasıl tükendiğinin filmi gibiydi o gece. Maçtan sonra Okan Buruk'un sözleri her şeyi özetliyor aslında. Bu takımı nasıl yenemeyiz diyor. Yani hoca bile şaşkın, karşımızdaki takım savunma anlamında çok zayıftı diyor. Bu da aslında o yenilginin ne kadar can yaktığını, ne büyük bir hayal kırıklığı olduğunu gösteriyor. Peki bütün bu olanlar sadece şanssızlık mıydı? İşte taraftarın teşhisi burada devreye giriyor. Maç sonu sosyal medyada konuşulanlara bakınca insanlar sorunun daha derinde olduğunu söylüyor. Neymiş o sorunlar? Harika bir 11'in var ama kulüben çok zayıf. Sürekli sakatlanan yıldızlara bel bağlıyorsun. Hoca sadece 15-16 oyuncuya güveniyor, diğerleri hazır değil. Ve tabii ki o meşhur futbol kuralı, atamayana atarlar. Peki 1988, 2000 ve bugün bu üç farklı fotoğrafı yan yana koyunca ortaya nasıl bir manzara çıkıyor? Ne değişti?
İşte bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bakın, 88'de ve 2000'de ne vardı? Takım ruhu, bir bütün olarak hareket eden, savaşan ekipler. Bugün ne var? Yıldızlarla dolu bir ilk 11 ama arkası bomboş, zayıf bir kulübe. Eskiden derdimiz Avrupa'da kendimizi kanıtlamaktı, şimdi ise en büyük derdimiz sakatlıklarla, kadro darlığıyla başa çıkmak. Yani hikaye, tarihi zaferlerden ah keşke dediğimiz hayal kırıklıklarına dönmüş durumda.
Ve bir Reddit kullanıcısının yaptığı şu yorum bence konunun tam kalbine dokunuyor. Diyor ki, Galatasaray'ın transfer politikası ve kadro planlaması bu tür şanssız anları adeta davet ediyor. Yani olay şanssızlık değil, bu riskli planlamanın doğal bir sonucu diyor. Çok doğru bir tespit.
Sonuçta ne görüyoruz? Galatasaray'ın Monaco ile olan hikayesi aslında Galatasaray'ın kendisiyle olan hikayesi. Monaco, Galatasaray'a bir ayna tutmuş ve o aynada kulübün şanlı geçmişini de bugünkü zorlu ve kırılgan halini de net bir şekilde görüyoruz.
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra ortada cevaplanması gereken dev bir soru var. Galatasaray'ı Avrupa'da başarıya ne taşıyacak? Göz kamaştıran büyük isimler mi, yoksa her detayı düşünülmüş, akıllıca yapılmış bir takım mühendisliği mi? İşte bu üç maçlık rekabet, bu sorunun cevabının kulübün geleceği için ne kadar kritik olduğunu bize bir kez daha hatırlatıyor.